Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür ben de iyiyim. Ben Muhammed Can Aydemir, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce lütfen kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı, bol bol yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, küçük bir hatırlatma videoya başlamadan önce. Ee, biliyorsunuz biz adak kurban işi yapıyoruz. Adak ve kurban ihtiyacı olan herkesi bekliyoruz. Görüntülü görüşme ve uzaktan vekalet yöntemiyle hayvanlarınızı kesip e, dağıtıyoruz arkadaşlar. Bugün ne oldu arkadaşlar? Şu şoför mahalli tarafındaki aynayı kırmışlar. Sağ olsun e, onun bunun çocukları. Küfür etmek istemiyorum ama çok güzel bir yağmur yağdı. Şimdi hayvanlara bakacağız arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. E, şimdi kuzumuzun ayaklarında çürüme mi diyeyim artık, tırnak yumuşaması mı ne diyeyim bilemedim, vardı. Tırnağı tedavi ettim. Şöyle görüyorsunuz zaten, yemesi içmesi gayet iyi. Ondan sonra bir de sprey sıktım. Katran döktüm. Sinek ilacı sıktım kurtlanma olmasın diye. İki tane kuzumuzda da şey vardı arkadaşlar. Çatlak vardı. Bakın şu kuzu. Şu kuzu. Onunla çatlağını deldim. Hatta bıçakla kestim. Orayı iyice temizledim. Ondan sonra e, oraya katran döktüm. Şeyi boşaltıp. Bir kuzumuzda daha vardı aynı problem. Arkadaşlar. Aha bakın şu karşı kuzudakinde vardı aynı problem. Bak yürüdü gidiyor arada. Katrandan görmüşsünüzdür zaten. Onda vardı aynı problem. Ona da aynı uygulamayı yaptım arkadaşlar. Kestim orayı derince. Ee, içini temizledim. Katran döktüm. Bol bol e, sprey yaptım bir de. Ne yapayım arkadaşlar, başka çare yok. Hayvanla ilgileniyorsam bunlar da olacak. Başka çaremiz yok. İki hayvanımızda çatlak, bir hayvanımızda da şey vardı. Hmm, ne derler ona? Ayağında toparlama vardı, onu hallettik. Başka da yok çok şükür. Aha şu kuzu arkadaşlar, bakın bakın. Şu kuzu. Bakın atıla girdi. Üç kuzumuzda çatlak, bir kuzumuzda da şey vardı. Toparlama, onu da hallettik çok şükür. Başka malımızda da yok. Allah da vermesin. Cidden zor bir durum. Bu ahırımız böyle. Evet arkadaşlar, bu ahırımıza da üç tane arpa yok. Ha, üç tane arpa, bir teneke fabrika yemi döktük. Sınırsız besleme. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tüyleri kırkılacak. Bunların da yakında. Sınırsız besleme yapıyoruz arkadaşlar. Hepsine sınırsız beslemeyle bakacağız. Şöyle göstereyim. Sularını da doldurdum. Bakın sularını da içiyorlar. Sınırsız yemeyecekler arkadaşlar. Bu ahırımız da bitti. Bu ahırımızdakiler sadece kırkılacak. Şükürler olsun, bir yaramazlık yok.
Allah nazardan saklasın. Beslemeye, bakıma devam. Hayvancılığın işte o arkadaşlar çatlağı patlağı kötü. Tırnak şeyi falan. Bir de arkadaşlar bir anda proteine yüklendiğimiz için hayvan da yumuşak zeminde yattığı için ondan tırnak da yumuşam oluyor. Ondan dolayı tırnak çürümesi yapıyor. Bakalım ne yapacağız bilmiyorum. Koyunlarımıza da baktık arkadaşlar. Bugün gene nakliye aldıydık. Maalesef işte aynamız kırınca, kamyonumuzun aynasını kırınca arkadaşım biri münasebetsizin. Nakliyeye gidemedik. Oradan müşterimize de ayıp oldu. Kusurumuza bakmasın. Bu işimiz de bitti. Yarının yemini kardıktan sonra arkadaşlar bir tane kuzumuz ölmüş. Uf, aksilik üstüne aksilik ya. Bir yandan işle tartıştım. Bir yandan kamyonun aynasını kırdılar. Bir yandan kuzumuz ölmüş. Bir yandan kuzular da çatlak çıkmaya başladı. Nazardan mıdır nedir bilmiyorum arkadaşlar. Şurada zaten. Görüyorsunuz yerde yatıyor daha. Öyle. Ne diyeyim artık, bıktım sıkıldım ya. Her şey geldim üst üste geliyor. Evet arkadaşlar, babamla e, kuzunun şeyini yapıyoruz. Ayak tırnak bakımını yapıyoruz. E, saat akşam sekiz buçuk. Babam yenice işten çıktı. E, hayvanlarımızın bakımını yapıyoruz. Ben çatlaklarını yaptım. Bir hayvan da tırnak bakımını yaptım. Sıra babam geldi. Tırnak bakımını yapıyoruz babamla. Şöyle göstereyim. Gezilmeyen hayvanların tırnakları tıpkı insanlar gibi uzadığı için e, tırnak bakımı istiyor. Biz de elimizden geldiğince yapabildiğimizce yapmaya çalışıyoruz. Keseyim mi baba? Pazar günü de komple genel bir tırnak bakımıyla ciğer iğnelerini vur, e, vuracağız. Hayvanınız varsa böyle şeyler şart oluyor arkadaşlar. Bilgilendirme için söyleyeyim dedim. Arkadaşlar kırkımcı aradı şimdi Yüksel amca. Her zaman koyunumuzu kırktırdığımız biliyorsunuz. Hava güzel. Ee, onlara şu kuzularımız kırktırılacak. Kırkımı yaptırılacak demiştim zaten sizlere. Ee, tüylerini kırktıracağız. Uyuz iğnelerini vuracağız. İç dış parazitini yapacağız. Ondan sonra e, bunları artık besiye alacağız arkadaşlar. Burada da arpalar çuvallanıyor. Arkadaşlar şöyle içeri yığılıyor. Bayağı oldu. kırk çuval elli çuval daha arpa var yerde. Islak olanlarını kuzulara vereceğiz. Kuru olanlarını çuvallayıp içeri çizdiriyoruz. Çiziyoruz. Ondan sonra burada da zaten biliyorsunuz besi kuzular var. Kasım Aralık ayında satılacak olan. Allah nazardan saklasın. Gördüğünüz gibi sularını doldurmaya geldik Hanife Sultan'la.
Merhaba. İyi günler.
Ondan sonra böyle uğraşmaya devam. Dünya aileden bir tane koyun getirdik. Arkadaşlar şeyden Ee, arpalamış da getirdik bir tane. Kuzular sıcak arkadaşlar. Tüyü kırkık olduğu halde nasıl olduğunu siz görüyorsunuz. Arkadaşlar e, kırkıma başladık şöyle. İki tanesi kırkıldı. Yükselen mi kırkıyor. Ben de eve gittim. Vilmektin getirdim. Uyuz innesi. Beforbel getirdim. E, Piramisinla getirdim. Bir de Ivomec vardı. Onu unuttum. Bakın Rizal falan vuracağım. İğneleyeceğim ki mal şey olsun, düzelsin arkadaşlar. Uyuz falan yapmasın. Arkadaşlar şu, şu göstermiş olduğum eğdiğim Ivomec. Şu da Piramisinla. Birisi şu deri altı, şu ete vurulur. Şimdi başlıyoruz vurmaya. Evet arkadaşlar, kırkıma devam. Kuzularımız böyle çıkıyor gördüğünüz gibi. Piramisinla ve e, Ivomec iğnelerini yapıyoruz. Yüksel amcam da kırkımı yapıyor. Bazı kuzulara iğne ağır gelmiş olabilir ama o kadar olur. Bazıları zayıf, bazıları iyi çıkıyor. Mesela şu zayıf. Ala kuzu. Şunlar maşallah iyi. Gördüğünüz gibi pazar günü tatilimiz yok. Daha kahvaltı bile yapmadık. Çalışmıyoruz arkadaşlar. Kuzularımız erkek ağırlıklı. Çalışmaya devam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son altı kuzu, altı yedi kuzu kaldı arkadaşlar. Son kırkılıyor. Tüm hızıyla kırkımlarımız devam ediyor. Gördüğünüz gibi. Allah nazarından saklasın. Tüm hızıyla kırkımlarımız devam ediyor arkadaşlar. Allah'ın nazarından saklasın ya Rabbim. Besi kuzularımıza devam arkadaşlar. Yaylımda besiye aldık. Biliyorsunuz satın almıştık bunları. Devam çalışmaya. Bir yandan Piramisinla ile e, Ivomec iğnelerini de vuruyoruz. Full besi arkadaşlar. Bakın burada yem var. Şöyle bakın. Hatılda yem var. Yiyorlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kuzumuz bitti. Son dört kuzu. Hatta üç kuzu de. Yükselen bir burada kırpıyor. Var olanlar kaldı. Full bitti. Şu kesildi. Şuna şey dökeceğiz. Katran dökeceğiz. Gördüğünüz gibi. Kırkım bitti. Şükürler olsun. Geriden göstereyim. Kırkım işi bitti. Son üç kuzu.
Evet arkadaşlar, kırkım işi bitti. Allah'a şükürler olsun, hamdolsun. otuz üç tane kuzuyu kırptık. Yüksel amcayla birlikte bitirdik. Çüşey! Çüş! otuz üç kuzu bitti Yüksel emmi.
Evet.
Bir buçuk saatte.
Allah hayırlı uğurlu etsin, hayırlı müşteri versin.
Amin dayı amin.
Muhammed Bey.
Bitti arkadaşlar, otuz üç kuzunun kırkım işi bitti. İnne vurduk. Biraz ağır geliyor inne. Uyuz innesi.
Bir sallantı yapıyor be.
O kadar da olur. Biraz huysuzluk yapıyorlar. Kazası belası bitirdik. Allah utandırmasın inşallah. Evet arkadaşlar, saygıdeğer muhtarımız Tufan amcamın yerine geldik.
Evet.
Bizim sürünün kırkımı bitti. Bir dedik şöyle mallarını çekelim.
Evet oldu.
Maşallah düve amca hep bu. Şu gebe emmi herhalde değil mi?
O gebe yapacak, kuzulayacak. Bu yanlar dana, Muhammed.
Hepsi mental. Şu da düve arkadaşlar. Şuradaki iki tanesi inek. Şu üç tane. Bu kadar mı var Tufan amca? Daha var mı?
Hepsi bu.
Maşallah. Yalnız hep cins malmış.
Nasıl danalar Muhammed?
Vallahi on numaraymış. Hem şu ortadaki çok güzel maşallah. En güzel ortadaki bana göre.
Daha yeni başladık beslemeye Muhammed.
Kaç aydır bunlar? Kaç aylık bunlar? on üç on dört aylık ancadır.
Anca anca.
Hmm.
İşte yeni başladık beslemeye.
Şu orijinal kabak inek bak.
Aynen.
Tufan amcamın kaliteleri arkadaşlar. Yalnız hem bir şey söyleyeyim mi? Şu çok güzel boğalık yapar ha.
Belli zaten höörüyor.
Kendi ineğinin danası mı? Satın almam bu.
Satın aldım.
Ben senin yerinde olsam şunu boğaya koyarım.
Ben ne yapacak gibi ya.
Kaç kilo gelir şimdi bu? dört yüz elli var herhalde.
Yok lan.
Var. Rahat dört yüz dört yüz elli var o.
üç yüz altmış kilo ancak.
Kaç?
Et olarak, et olarak.
Eti demiyorum lan. Canlı et olarak şu, şu an bu et olarak zaten üç yüz yirmi beş üç yüz onu demiyorum.
Canlı var mı? altı yüz, beş yüz elli altı yüz.
Et olarak şu an üç yüz üç yüz yirmi rahat gelir bu.
Geliyor.
Canlı diyorum ben, beş yüz beş yüz elli yok mudur?
Vallahi bilmiyorum işte. Ben de pek biliyorum, anlamıyorum da.
Vallahi mi maşallah üç yüz kilo eti var arkadaşlar üstünde. İnekler de kalite. Bir bakın telefonun kamerasına sığmıyor arkadaşlar maşallah. Kalite arkadaşlar. Çekmeye devam. Maşallah barakallah. Her şey ülkemiz için üretmeye devam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, arpalarımızı çuvallattık. Burası da mallarımıza yedirelim diye koyduk. Biraz yağmur yemişti geçen. İzliyorda izleyenler bilir. Hay maşallah kızıma benim. Ee, burayı hayvanlara yedireceğiz arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Hayvanların kışlık arpa ihtiyacı böyle. Burayı da hayvanlara yedirelim diye koyduk. Kuzularımızın kırkımı bitti. Kuzularımızın keyfi yerinde. kırk bir bin kere maşallah.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi devam ki. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hayvanlarımız kırkıldı. Bunlar yılbaşında satılacak kuzularımız. Tabi aralarında zayıf oluyor. Ama maşallah tek kalemi var. Şuraya kapatacağım arkadaşlar. Geri yerlerine sokacağım. Stay. Stay. Hay maşallah, hay maşallah. Hay maşallah, zorlamadı beni. Aferin ha. Ha. Hay maşallah, hay maşallah. <coughs> Evet arkadaşlar, kırkılmış kuzularımızın yemlerini verdik. İki teneke arpa, diri. Diri arpa veriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi maşallah, barakallah. Allah zarar çektirmesin. Sinekler adamı yiyecek ya, tövbe haşa. Yemeleri içmeleri gayet iyi. Yemeyen yok arkadaşlar. İç dış parazitle. Vitamin mineral iğnesini yaptım. Premisin layı. Geç sinek git lan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tosun tosun olacak bunlar inşallah. Seneye kurbana kadar baksana arkadaşlar on yedi on sekiz bin lira eder de kime satacaksın işte. Burada adaklık koyunlarımızın da bakımı devam ediyor arkadaşlar. Hatta bitti yani. Tüm hayvanlarımıza baktık. Bugün bunlara dedim ki dışarıda vereyim. Hava serin, rüzgarda yesin. Sonra içeri kapatayım dedim. Verdim üç teneke arpayı. Verdim üç teneke arpayı. Acından ölmüş demesinler. Çatlatmış öldürmüş desinler. Verdim üç teneke arpayı. Verdim üç teneke arpayı köküne köküne. Dışarıya arpa döktüm arkadaşlar. Ekstradan içeriye aldığım zaman yesinler diye de bir balya yonca gördüğünüz gibi. Bir her hatırlada bir teneke arpa döktüm. Mallar yesin arkadaşlar. Kendinden yer. Benden hiçbir şey yemez Allah'ın izniyle. Maşallah maşallah.